Onu bir bulmaya çalışıyorum. Eee, K K M'deki parayı borsaya çekecekler ve K K M'yi iptal edecekler diye. Ben çok öyle olabileceği ihtimali üzerinde durmuyorum. Eee, hani görüş olarak onu söyleyebilirim. Kendi görüşüm elbette.
Arkadaş, arkadaşın, arkadaşın cümlesi ekrana verilebiliyor mu? Yani ben de bir tam ne yazdığını okuyayım, ona göre bir şey söyleyeyim ya da sen...
Faruk Gündoğmuş. Ya işte borsacı olmak böyle bir şey arkadaşlar. Hiç kimsenin sözüne güvenmiyor Mert Yılmaz.
Yok estağfurullah, olur mu?
Yani cümleyi kendim göreyim diyor. K K M parayı borsaya çekecekler ve K K M'yi iptal edecekler diyor Faruk.
Şimdi Faruk Bey, e, kıymetli bir görüş bildirmişsiniz ama o biraz olması istenen, e, hani olması istenenle olacak olan zaman zaman Türkiye'de uyuşmuyor.
Olmaz o.
Şu anda Türkiye'de K K M'den vazgeçmek gibi bir opsiyon masada yok. Yani herkes başta kamu otoritesi olmak üzere e, bu K K M'den çıkılmasını, e, ürünün raftan kaldırmasını istiyor. Ama bunu yapmak kolay değil. Çünkü muazzam bir büyüklüğe ulaştı orası ve o paranın belli bir kısmı bile bir döviz talebine dönüşse o ciddi bir kur artışı demek. Yani siz diyorsunuz ki, bu bir görüş tabii. Yani buradaki ürün bitecek ve buradaki para borsaya gelecek. O, o, o öyle olmaz o iş yani. Dünyanın hiçbir yerinde blok bir para bir üründen kalkıp bir ürüne gitmez. Bunun içinde altına giden olur, faize giden olur, borsaya gelen olur, gayrimenkule giden olur, pek çok şeye gider. Dolayısıyla o çok uygulanabilir bir şey değil. Bir de şu var, az önce bir arkadaşımız da yazdı, sevgili Tulu'ydu galiba. Yine bir süper bonodan söz ediliyor falan gibi. Aslında geçtiğimiz hafta bir satış yediğinde piyasa o da konuşuldu. Abi işte bir şey gelecekmiş, süper bono gelecekmiş. Dolayısıyla borsada çok yükseldi, İnsanlar kaçıyor gibi. Yani öyle bir şey olur mu? Ee, bir ne derler, e, ürün gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama iki şey söyleyeyim. Bugüne kadar bu proje ya da bu finansal ürün diyelim buna, Cumhurbaşkanı'nın önüne defalarca gitti ve Sayın Cumhurbaşkanı onaylamadı bunu. İstemedi.
Evet.
Ha diyecek, diyeceksiniz ki bugüne kadar istemediği uygulamaların pek çoğu bu dönemde yavaş yavaş yapılıyor. Bugün onaylayabilir. Eyvallah. Ona söyleyecek bir şey yok. Ama bu ürünün şöyle olacağını düşünmeyin arkadaşlar. Bu daha önce sevgili Dicle ile de e, Mine seninle de yaptığımız yayınlarda hep konuşmuştuk. Enflasyon beklentisi, yani işte efendim Merkez Bankası yıl sonu enflasyonunu elli sekiz olarak belirledi. Şimdi bir tane bono çıkacak, bunun faizi elli sekiz olacak diye düşünmeyin. Öyle bir şey olmayacak.
Hı hı.
Bir yerde çıpalanacaktır. O çıpalanacak olan yerde bugünkü mevduat faizinden ancak birkaç puan yukarıda olabilir. Yani yatırım, şimdi şunu söyleyeyim.
Buradaki tecrübeli yatırımcı grubu, yani belli bir zamanından fazla borsada işlem yapan, biraz tecrübesi olan yatırımcı bilir ki borsadan para özellikle bu konjonktürde yatırımcıya bir pozitif getiri sunulursa ancak olabilir. Bu da mevcut enflasyonun hem mevcut enflasyonun hem de beklenen enflasyonun üzerinde bir faiz demek.
Hı hı.
Şimdi siz diyorsunuz ki bu olabilir. Yani bir ürün çıkar ve bunun faizi de yüzde elli olur. Yatırımcı da buradan parasını alır, bu ürüne gider. Eyvallah. Ben Merkez Bankası Başkanı da söyledi. T L'yi cazip kılacak ürünler üzerinde e, çalışılıyor diye. E, bu tabii not aldık bunu yani. Bu cümle önemli bir cümle. Ama bu sizin söylediğiniz gibi ya da bazı arkadaşların beklediği gibi borsadaki denklemi değiştirecek bir ürün ortaya çıkaracağını düşünmüyorum. Aksine belki K K M'deki paranın T L tarafa doğru dönmesine isteyecek bir şey olabilir. Onun için altını çizerek bir daha söyleyeyim. Burada korkacaksak korkmamız gereken şey borsanın kendi dinamikleri dışında bize reel bir getiri, reel faiz bırakacak bir ürün ortaya gelirse orada sıkıntı var borsa açısından. Onun dışında kendi düzenimiz içinde gideceğiz, geleceğiz.
Peki şimdi ben de birazcık,